Abi bir dakika dur, ben şu an rüyadayım değil mi? Bir cimcikliyim. 1, 2, yok olmadı. Ya ağlaya ağlaya nasıl oynayayım ben?
Ağlaya ağlaya mı?
Evet.
Lan niye ağlıyorsun oğlum?
Annemle babam ayrı.
Ne görüşüyor musun peki babanla?
Görüşüyorum evet.
Anladım abim. Arkadaşlar 10 yayında bir izleyicimle beraber güzel bir maç oynadık. Kendisinin tek hayali benimle oyun oynamakmış. Tabii ki şu anki kafasıyla öyle düşünüyor. Küçük olduğu için henüz. Raze main'miş. Raze oynadı. Çok tatlı bir maç. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Biraz da duygulandı kendisi benimle oynayabildiği için. Tamamen tesadüf zaten olayları, yani video izleyince anlayacaksınız. Olaylar tamamen doğaçlama gelişti yani. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın. Yorumlara da çocukla ilgili, yani Serkan'la ilgili bir şeyler yazarsanız sevinirim. Yorumları okuyacağını biliyorum o çocuğun. Serkan Kartal 6 aylık abone olmuş. Reis abi doğum yok, takımım yok. Hep solo gidiyorum, kaybediyorum. Valorant Türkiye'den arıyorum. Adam akıllı insan yok. Dayı ne yapacağım ya? Serkan oğlum çok güzel isyan etmişsin lan. Kardeşim üzüldüm lan sana. Gel lan öbür maç beraber girek. Serkan gel de o girek seninle bir kere. Biz de böyleyiz işte hadi. Böyle de bir yayıncı. Şaka değil mi? Değil değil, şaka değil. Gir oyna. Söz. Beraber oynayacağız gel.
Açtım mikrofonunu. Geldi abi.
Buyur. Serkan.
Abi.
Buyur. Serkan ne yapıyorsun lan?
Çok çok teşekkür ederim abi.
Lan senin yerim lan ben seni. Kaç yaşındasın sen?
11.
11. Abim yazdığın şey, yazdığın yazı böyle büyük bir dert sahibi bir adam gibi yazdın ya. Abi diyor Valorant'ta şey yapıyorum olmuyor. Lan Serkan. Bir de çok teşekkür ederim diyor ya. Lan yerim lan ben bu çocuğu. Nerede yaşıyorsun sen Serkan?
Ankara abi.
Ankara buyur. Kim bana çok vurdu ki? Sen de mi Raze oynuyorsun?
Evet.
Abim gözünü seveyim. Şimdi maça gireceğiz seninle. Sen Raze oynayacaksın tamam mı?
Ama ben şeyim.
He.
Piçe bak.
Bronz musun? Tamam ben hesap değiştireceğim. Bekle dur senin sesini bir yükselteyim ben.
Abo.
Abo diyor lan çocuk. <laughs> Şimdi parçalayacaksın onları değil mi Serkan?
Abi bir dakika dur, ben şu an rüyadayım değil mi? Bir cimcikliyim. 1, 2, yok olmadı.
Bak. Oğlum rüyada değilsin lan, oynarız oynarız. Şimdi seninle gireceğiz söz. Söz dedik oğlum, bize söz vermek şeye benzemez.
Abi ama ben oynayamam ki böyle.
Nasıl oynayamazsın?
Ya ağlaya ağlaya nasıl oynayayım ben?
Ağlaya ağlaya mı?
Evet.
Lan niye ağlıyorsun oğlum? Buyur. Abim ağlama gözünü seveyim ya. Lan niye ağlıyorsun?
He, niye ağlıyorsun sen abim? Serkan.
Alo.
Abim ağlama, gözünü seveyim ya.
Konuşamıyorum.
En büyük hayalim bu olmasın oğlum. Şimdi yaşın geç. Şu anda öyle düşünüyor da daha büyük hayallerin olur bundan. Biz seninle şimdi oynayacağız, tamam mı? Ama sen ağlarsan oynamam bak.
Tamam.
Ama ağlamak yok, hadi.
11 yıllık hayatımın en mutlu anı ya.
Buyur. Lan Serkan, yerim lan ben seni. Oğlum bak beni de mutlu ettin. Beni de ama üzüyorsun beni ağlayarak. 11 yıllık hayatımın en mutlu günü diyor ya. Serkan.
Efendim abi.
Abim. Senin hesabında skin var mı?
Var abi.
Ne var mesela?
Asilvan da var. Abi bir dakika gireyim de.
Gir bakayım bana, say bakayım bir hesabındaki skinleri.
Bir tane şey var. Boost atabilsem çok iyi olurdu ama annem almıyor.
Ne boost atabilsen?
Ya şey işte Discord boost var ya. Ondan.
He, abim hiç önemli değil ya. Lan seni yerim, düşündüğün şeye bak ya. Benim Discord'uma boost mu basacaksın, onu mu söylüyorsun?
Evet.
Buyur. Sen Discord'da varsın yani bayağıdır.
Evet. Yani kaç ne zamandır bilmiyorum ama varım.
1 Temmuz 2024'ten beri üyeymiş.
Buyur. Sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun şu an?
Şu an 5'e geçtim abi.
5'e geçtin, buyur. Derslerin iyi mi Serkan?
Yani zaten bu aralar şu an bu şeyde şey yapmıyorlar.
Sen boş ver onu, ben onu sormuyorum. Ders çalışıyor musun? Yoksa çok umursamıyor musun?
Ders çalışıyorum. Yani şey çalıştık bir dakika ya. İlkokulda hiç kimse çalışmıyor zaten. Ben de çalışmıyorum yani. Ama ortaokulda çalıştım.
Evet.
Şey mesela atıyorum ben davet etsem gruba, sen normal yayında değilken filan beni unutmazsın değil mi? Yani siz kimsiniz filan demezsin değil mi? Hani adımı değiş ama adımı değiştirsem ne olur?
Abi mümkün değil ya. Bak şunu söyleyeceğim.
Ben hatırlattım.
Herkes her zaman oynamayacağız. Çünkü biz ekiple oynuyoruz.
Tabii.
Aynen.
Tabii.
Ben seninle bugün oynayacağım şimdi.
Uzak.
Ama ben seni hayatta unutmam abim.
Helal oğlum.
Abi ben Serkan, hatırlıyor musun dediğin an bitmiştir.
Normalde Kartal'ı da kullanıyor. Kartal'ı kullanıyor. Sen Serkan da diyebilirsin.
Adın Kartal mı senin?
Evet. Evet, normalde öyle yani Serkan Kartal.
Serkan Kartal. Hazır mıyız? Raze oynayacaksın değil mi sen?
Abo. Evet, Raze oynayacağım abi.
Tamam hadi Raze oyna bakalım.
YouTube'a koyar mısın? Koymazsın değil mi?
Koyarız. Güzel oynarsan koyarız.
Abo. Galiba 5 tane isteğim var.
Abo değil.
Abi sen ana hesabından ekleyebilir misin beni sonra? Zaman olursa.
<laughs> Olur, eklerim. Saat çok geç değil mi sen uyumamışsın?
Ben mi?
Hı hı.
Ya abi ben senin yayınını izliyorum ya.
Telefondan mı izliyorsun, bilgisayardan mı?
Tabletten izliyorum abi.
Niye uyumuyorsun?
Çünkü yayın izliyorum.
Uyku mu tutmadı? Ben yayını kapatsam uyur muydun?
Hayır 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 uyumam. Abi kapatma sakın.
<laughs> Kapatınca başka kimi izliyorsun?
Başka kimi izliyorum? Kombat abi izliyorum.
Evet.
Irmak abi izliyorum.
Çok güzel.
Başka bayağı kişi izliyorum.
Şimdi Kombat abini izliyorsun. Irmak abini izliyorsun ama en büyük hayalim benle mi oynamaktı?
Evet. Evet.
Niye ben?
Çünkü en sevdiğim yayıncısın abi.
Buyur.
YouTuber da öyle.
Bitti ki.
Valorant VP ve onlarca oyun inovapin.com'da. inovapin.com.
Şimdi Kombat abin ya da Irmak abin seni yine böyle çekseydi, seninle oynamak isteseydi yine ağlar mıydın?
Evet ama bu kadar değil.
Birazcık mı ağlardın?
Evet.
Ama her türlü ağlardın yani.
Muhtemelen.
<laughs> Muhtemelen diyor. <laughs> Niye ağlıyorsun peki?
Bilmem abi, ilk defa mutluluktan ağladım.
Anladım. Hadi bakalım sendeyiz. Bak. Bak. <laughs> Konuş.
Abi vurdular beni ya. 5 kişi ateş etti bana.
Ölmeden mezara oydular beni.
Abi sesin çok güzel.
Ya benim sen ne yapıyorsun öyle, bir de pusmuşsun ya. Abim iyi oynuyor o shoulder'ı beğendim ama o A'da attığın.
Teşekkürler. Benim şu an ellerim mutluluktan sopsoğuk olduğu için oynayamıyorum.
Gözüm sende. Full seni izleyeceğim. Mesela şu an baban odaya girse, sen uyanık görse ne yapar?
Şu an babam evde değil ki.
Tamam, tesadüf geldi böyle.
Yani
İşi erken bitti.
hayır ama şey ki işten gelmiyor şey.
Heh.
Annemle babam ayrı.
Ne görüşüyor musun peki babanla?
Görüşüyorum evet.
Anladım abim.
Ama hikayeni izledim abi.
Hangi hikayeyi izledin?
Yayıncılık hikayeni.
Bak, ağladın mı onu izleyip?
Yo.
Ağlamadın mı?
Almadım.
Üzülmedin mi?
Yo, çok üzüldüm.
Ha, çok üzüldüm ama ağlamadım de.
Evet. Bayağıdır asil bakayım benim ona gelmiyor. Bunu aldım.
Bakayım. Oo iyi iyi, bu da iyi, bu da iyi.
Eyvallah.
Hadi sendeyiz. Bak.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben yarın öbür gün.
Oğlum Champions'ı da almışsın ha. Şşş.
Evet. Ama şey geliştiremedim ya. Phantom'ı. Aha buradalar. Hadi tutsun bu. Bekleyelim.
Bekleyelim abim. Sendeyiz. Komutan sensin, tamam mı? Bak.
Abo. B'ye gidiyorlar. Şey.
Hikayenin link geldi mi? İzlemediniz mi hikayeyi? Vandal'ın yanına şortu mu alıyorsun?
Alıyorum da param yetmedi şu an.
Sen benden iste. Ben sana atarım ha. Hadi sendeyiz. Gel aya gel. Bir uç bakalım bir ya. Oha bak şimdi.
Abi bir custom girersek uçabilirim ama burada uçamıyorum çok ya.
One enemy remaining.
Gel şorttan ilerleyelim gel.
Bak geliyor bir tanesi, vur şunu.
Abi ama çocuk. Aa! Hadi öl ona.
Ah.
Spike down.
Yedin onu.
Enemy.
Nice. Bak. Aslanım benim. Bravo. Bravo. Bak. <laughs> Oğlum bu benim hareketim lan. Nereye gidiyoruz komutan?
Hadi C tutalım. Abi bak bana izle abi.
İzliyorum.
Abo.
Bak.
Revealing area.
Yok burada.
I know exactly where you are.
Aa burada abi.
Geldi geldi, double door geldi.
Shut down.
Spike planted.
Scanning ahead. Found them.
Koş vur solunda.
Last player standing.
Helal be abi.
Concentrate, Sova.
32.
Hadi şurada bir bunny yap bakayım. Şu kutunun üstünde bir bunny yap bakayım bir.
Düşünsene. Nereye?
Şurada.
Ha. Tamam.
Yeğenim sen kimsin ya?
Bak bak bak.
Ay olmadı.
Bak.
At your command, Brimstone.
Bir. Helal lan sana. Ye onları. Bak. Bak.
Abi bana ulti attı ya.
35 Reyna.
Enti enti yerim enti.
Abi ben geçen senin mikrofonu buldum, onu aldım.
Hangi mikrofonumu lan?
HyperX.
Bak. Sen onunla mı konuşuyorsun şu an?
HyperX Quadcast S beyaz, evet.
Bak. Oğlum Serkan sende para var ha.
Yani var.
Bak.
Ya benim arkadaşım da tam çağıracağı yeri buldu ya.
Spike planted.
Neyse en azından bulmuş.
No more secrets.
One enemy remaining. Team 8.
Abi şu Spike Cut'tan neler yaptın sen ya?
I love you all.
Bak.
3 kez izledim onu.
Kaç kez?
3.
Buyur. Nasıl oynadım ama?
Çok iyiydin ya. Of.
Nasıl oynadım ama be, değil mi?
Çok iyi ya.
Keşke benim gibi oynasan değil mi?
Keşke abi. Şu an biraz heyecandan da zorlanıyorum.
Oynarsın oynarsın. Neydi?
Shot that.
Mutluluktan.
Evet.
Umarım bu rüya değildir ya. Hep böyle şeyler olsa rüya çıkıyor. Abi 3 kez rüyama girdim ya.
Spike down.
Umarım bu da değildir.
Hadi oğlum, hadi aslanım. Yap şovunu.
Burada biri var da.
One enemy remaining.
Güzel smoke içi.
Ha, çaldı.
Last smoke içi.
Spike down C.
Çok güzel. Bombotla beraber. Harika sağında. Nice.
Gel Serkan.
Bravo Kartal. Hadi Serkan sakin.
Aa!
Nice.
Teker teker gelin lan.
Captain killed. My ult ready.
Kesemedim sizi.
One enemy remaining. Spike down
Abi
Revealing area.
C.
gördün mü?
Beni kovalıyor.
Vurdum üçünü. Üçünü vurdum abi.
Sağında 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 City bak. Bak görüyor musun? Drone'dan bak. Bizim base'e koşuyor.
Kaçma gel buraya.
Ulti.
Üstüne uçsana onun bir. Nice. Helal lan sana Kartal. Adam kaçma, buraya geldi. Buraya geldi. İyisin iyisin. 10'a 4 çok güzel. Aya bir neydi atmış da bakayım.
Senin dışında hiçbir yerde göremezsin. Shoulder nade.
Bak.
Scanning ahead.
Bak.
Tam gitmedi ama olsun. Hayır. Aa!
Kurtardım seni, kurtardım.
Teşekkürler abi.
Shock dart.
Bizim eşek birim oraya şey atmasa daha güzel olacak da.
Orba
114 vurdum, çalmışsın lan.
Take flight.
Abi şu an maç hiç umurumda değil.
One enemy remaining.
Aa, vurdu.
Spike down A.
Yani abi.
No one escaped.
İyisin iyisin.
Any angle. Deploying drone.
Nice.
You will not kill my ally.
Helal Serkan, helal, iyisin.
Biraz fazla sesli olabilir, pardon.
Güzel nade.
Breathe.
Güzel nade, güzel nade.
Benimle hep genelde böyle dalga geçerler, söverler filan az vuruyorum diye.
Yo iyi oynuyorsun şu an. Onlardan fazla vurmuşsun. Hadi.
Ya işte diyorlar ya. Hani arkadaşlarım bile olsa.
Scanning ahead. There they are.
Onlarla da çok az oynuyorum zaten arkadaşlar. Bir dakika abi dur. Abi ulti atacağım.
Helal oğlum.
Abi nasılım abi?
İyisin. İyisin.
Hop.
Bir daha var orada. İyisin.
One enemy remaining.
Yedin onu da.
Nerede?
Bezde bezde.
Aa buradaymış.
Güzel. Hadi Kartal hadi.
Abi ben şeyde klavyeyi de senin gibi tutuyorum.
Allah aşkına.
Evet. Solda yamuk.
Revealing area.
İnanmam buna bak.
Kameram olsa gösteririm.
Shock dart.
Burada.
Hop.
Öyle ama.
Aa, kaldırdı beni abi.
I'm not just an archer.
Abi sen şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Takıma kol ver, seni dinleyeceğiz hadi.
Evet.
Konuş onlarla.
Kol vereyim. Ha.
Aynen. Ver kolu.
Beyler hadi C'ye gidiyoruz.
Ne yapacaklar söyle.
Ben hemen kapıya geçeceğim.
Ha.
Oğlum bağırmasana, çok geliyor sesin.
Sen tamam. Sen şuraya smoke'la vereyim. Bir de double door'u smoke'la.
Kalkan atacağım zaten.
Sonra gerisi bende.
Hadi abi gerisi sende.
Abi sen de ok atsan çok iyi olur ya.
Hadi aslanım yürü.
Abi sen de ok atsan çok iyi olur.
Oo, okun tillahını atacağım ben şimdi.
Gel gel gel.
Sen izle oku bak.
Kalkanı atıyorum.
Bu oku var ya dünyada bir tek ben atıyorum.
Gir.
Burada.
Git ok site'da bak kalite. Git yürü.
There they are.
Yürü bak adamı gördün. Nice oğlum.
City city. Abi birim city.
Helal. Kur artık sen.
Ama garajı dönebilir.
Kursana Sage.
One enemy remaining.
Helal.
Last player standing.
Nice.
Helal.
Ya bacım kursana ya.
Yo yo sen.
Aa abi şempiz parlıyor abi. Abi parlıyor.
Bak. O zaman MVP'sin sen.
Evet. Ama sen gözüküyorsun.
Hadi bakalım aslanım yürü.
Ama parlıyor.
Yürü. Hadi bakalım. Nereye gidiyoruz?
C. C diyorum B.
Tamam. Ver kolu, ben attım okunu.
Şey var.
Found them. Shock dart.
Bak. Bak. Helal lan sana. Aslanım benim be. Abi adam.
Evet.
One enemy remaining.
Bak. One tap atıyor. Helal lan sana.
Here.
Oğlum güzel oynadın ha. Oğlum Baki ile 2 vurdun. Şerif'le one tap attın. Bitti oyun ya. Bir shoulder at bakayım bir.
Abi vuramıyorum ya.
Bir shoulder at bakayım bir.
Şuradan ha.
<laughs>
Olmadı. Dur abi. Dur dur tekrar tekrar.
At bakayım, ben buradayım hadi. Bak. O bıçağı da sallıyor ha illa değil mi? O bıçağı sallayacaksın.
Vallahi abi refleks oldu ha.
<laughs> Gel C'ye sok bakayım bizim. C'ye sok bakayım bizi.
Bronz 3 olacak.
Aha burada.
Revealing area.
Alayım şunu.
Ya Rabbim geometrici misin be?
Bekle önden ben gideyim.
Garajı niye?
Ahtapot musun? Helal lan sana.
Görmeden ha.
Ya sen abi başkasın ya.
Gelin be. <laughs>
<laughs> Başkayım be diyor ya da. Bir şey söyleyeyim mi? Onu kim kameraya bakarak vurdum. Yayından izleseniz anlardınız.
Tüh, o da orada. Garajda çıkıyor.
Helal Serkan.
Hey!
Attackers win.
Oğlum helal lan sana.
Elinize sağlık.
Bak eline sağlık diyor.
Teşekkürler abiler.
Aslanım benim be.
Helal Serkan sana.
Abim seni ayakta alkışlıyorum. Aa bak ayağa da kalktım.
Teşekkürler.
Buyur.
Helal lan Serkan. 10 yaşında genç yetenek.
Serkan, Mami abin kolay kolay kimseye ayakta alkışlamaz ha.
Oo, abi silver oldum tekrar.
Ya gerçekten alkışlıyor ya da tuvalete gidecek.
Oo silver'da oldum bitti.
32.
Serkan.
Efendim abi.
Abim öpüyorum seni. Ben şimdi artık kapatacağım yayını. Kendine iyi bak.
Tamam.
Hoşça kal. Görüşürüz. Bunu senin için YouTube'a atacağım.
Görüşürüz abi.
Tamam?
Çok teşekkür ederim abi.
YouTube'dan izlersin.
Tamam. İzlerim abi. Ne zaman gelir YouTube'a?
Bilmiyorum, editöre söyleyeyim bakayım. Yapsın güzel bir şey. Olursa YouTube'a atacağız.
Tamam abi.
Tamam. Kendine iyi bak abicim. Görüşürüz.
Teşekkür ederim abi. Çok teşekkürler.
Chat'teki ismin neydi senin?
Serkan Kartal 2014 abi.
Ha, hatırladım, tamam. Görüşürüz. Hadi bay bay.
Tamam. Görüşürüz abi.
Hoşça kal.
Görüşürüz Serkan, iyi geceler.
Bay bay. Öpüyorum. Hoşça kalın. Dediğim gibi yorumlarda onu övecek şekilde yorumlar atarsanız çok sevinirim. Muhtemelen bütün yorumları kendisi tek tek okuyacak. Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Bay bay.